Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün bu modelin yapımını sizlerle paylaşacağım. Yelek kenarı, battaniye kenarı çok şık, çok hoşuma gitti. Umarım siz de beğenir, örersiniz. Şöyle küçük bir iple size tarif edeceğim. İpim ince olduğu için ikiye katladım. Siz istediğiniz marka, istediğiniz renkle örebilirsiniz. Şişim 4 numara. Şöyle bir tığa ihtiyacımız olacak. Tığım da 3 numara. Hep beraber başlayalım. Biraz ipimi şöyle uzun bırakacağım. Yeni başlayanlar için şöyle iki parmağımızı ipimizin arasına alıyoruz. Sol elimizle şişimizi tutuyoruz. İlmek atması şu şekilde arkadaşlar. Şuradan alıp şu sağ parmağımızın ipi doluyoruz. Şöyle çekiyoruz. 7 ilmek atacağız. 2 3 4 5 6 7. Şimdi şöyle iki parmağımın arasına aldım ilmeklerimi. Tığımı arasından şöyle geçirip şu sol ilmeğimi şöyle tutup arasından şöyle sıyırdım. Şişimin üzerine bu ilmeği alıyorum. Tekrar 7 ilmek daha atacağım. Modelimiz 7 ilmekten oluşuyor. 1 2 3 4 5 6 7. Tekrar şu iki parmağımın arasına ilmeklerimi alıyorum. Şu ilmeğimi şişimin üzerinde bırakıyorum. Tığımı arasından geçirip sol ilmeğimi şu sol en son ilmeği şu arasından şöyle geçirip şişimin üzerine aldım. Tekrar 7 ilmek atacağız. 6 7. Şu 3 ilmeğimi, şu 2 ilmeğimi üstünde bırakıyorum. Tekrar tığımı arasından götürüp en son ilmeğimi şöyle arasından tekrar geçiriyorum.
Şimdi sıra sonuna kadar şişimin üzerine modelimi 7 ilmek olarak örüp sonra üst tarafı da artırması da sizlerle paylaşacağım. Sıra sonuna kadar modelimizi şişimizin üzerine aldık. Şimdi şöyle bir tane ilmeği bağlamak için üstüne aldık. Şu baştaki ilmeği de örüyoruz. 1 2 ilmek üzerine aldık. Tekrar şu aradaki ilmeğimizi örüyoruz. 1 2 ilmek tekrar üzerine aldık. Tekrar şu ilmeğimizi örüyoruz. 1 2 ilmek üzerine aldık. Tekrar şu aradaki ilmeğimizi örüyoruz. 1 2. Şu artırma şekline de gizli artırma deniliyor arkadaşlar. Şuradan tekrar şu aradaki ilmeğimizi örüyoruz. 1 2 ilmek artırdık. Tekrar aradaki ilmeğimizi örüyoruz. 1 2 tekrar aradaki ilmeğimizi örüyoruz. 1 2 tekrar aradaki ilmeğimizi örüyoruz. Tekrar 2 ilmek artırdık. Sıra sonuna kadar bu işlemi yapacağız. 2 artırıp şu modelimizin başındaki ilmeği öreceğiz. Sıra sonuna kadar örmek istiyorum arkadaşlar. Kamerayı video kapatmak istemiyorum. Öbür başını da göstereyim sizlere, paylaşayım öbür başını da. Tekrar 2 ilmek artırıp son ilmeğimizi ördük.
Başka şişim 4 numara olmadığı için bu şişle ördüm. O da kısa geldi. Şimdi tekrar şu baştaki ilmeğimizi örmüyoruz. İpimizi o tarafa alıp hepsini düze çeviriyoruz. Sıra sonuna kadar dümdüz ilmeklerimizi düze çevirdik. Sıra sonuna kadar öreceğiz dümdüz. Sıra sonuna kadar ördük arkadaşlar. Son ilmeğimi de örüyorum. Modelimizi sonuna kadar bitirdik arkadaşlar. Umarım beğeneceksiniz. Siz de öreceksiniz. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Sevgiyle kalın.